Evet değerli arkadaşlar, şimdi Osmanlı Merkez Teşkilatı'ndayız. Demin Padişah Şehzade'yi gördük. Bakalım şimdi Merkez Teşkilatı deyince devlet yönetimi akla gelecek arkadaşlar. İşte İstanbul'un yönetimi Divan-ı Hümayun, onlar akla gelecek. Ne diyor burada? Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'ne 19. yüzyıla kadar merkezlik yapmıştır diyor. Yani Osmanlı'da ilk saray Bursa'da yapıldı. Bursa Sarayı Orhan Gazi döneminde. Sonra 1. Murat döneminde, 2. Murat döneminde saraylar yapıldı. Ama Osmanlı'nın asıl sarayı Topkapı Sarayı'dır. Dünya buradan yönetilmiştir. Cihan hakimiyeti anlayışını barındırır yapı mimarisi ve 19. yüzyıla kadar, yani aslında Dolmabahçe Sarayı'na geçene kadar Topkapı Sarayı devlet yönetimine merkezlik yapmış olan sarayımızdır arkadaşlar. Şimdi burada teker teker görelim. İstanbul yönetimi, Saray Teşkilatı ve Divan-ı Hümayun'u göreceğiz. Divan-ı Hümayun'a kadar olan konumuz bu part konusu olsun. İstanbul'un yönetimi, İstanbul'un genel yönetiminden sadrazam sorumludur. Sadrazam padişahın vekilidir arkadaşlar. Adalet işlerinden taht kadısı, ki taht kadısı ulemanın en üst mertebelerindendir. Yani Şeyhülislam'dan sonra gelecek kişidir arkadaşlar ki birisi Şeyhülislam olmadan önce genellikle taht kadısı olur. Taht kadılığından Şeyhülislamlığa terfi eder. O zaman adalet işlerinden taht kadısı, ki taht kadısı aynı zamanda İstanbul'un yönetiminde sadrazamın vekili gibidir. Yani taht kadısı sadece adalet işlerinden sorumlu değil, aynı zamanda mülki amir gibi de düşünebiliriz. Güvenliğinden Yeniçeri Ağası sorumludur. Yeniçeri Ağası Kara Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay Başkanı gibi düşünebilirsiniz. Savaş zamanı savaşa giderler. Savaş olmadığı zaman İstanbul'un güvenliğini sağlarlar. Paşa kapısıdır Yeniçeri Ağası'nın kaldığı yer. Belediye işlerinden Şehremini sorumludur. İmar işlerinden Mimarbaşı sorumludur. Mimarbaşı deyince aklınıza Mimar Sinan gelsin arkadaşlar. İşte o Şehzade Camii, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii gelsin. Pazar ve denetimden muhtesip sorumlu. Muhtesip genellikle hem taşrada hem merkezde pazarlardan, tartı aletlerinin kontrolünden sorumlu, yani zabıta gibi diyebiliriz. Osmanlı Devleti'ne Karacahisar, Söğüt, Domaniç, Bilecik merkezlik yaptı. O dönemlerde beylikti. Henüz devlet olmamıştı. Devlet yapan, beyliği devlet yapan biliyorsunuz Orhan Gazi'dir. Çünkü devlet kurumları Orhan Gazi döneminde kuruldu. Anlatmıştım onu size. Bursa, İznik, Edirne ve İstanbul ise başkentlik yapmıştır. Ki Bursa payitaht, Dersaadet, Asitane olarak da isimlendirilir. İstanbul'un diğer bir adı. İstanbul'un dışında genellikle padişahlar eğer böyle vaktini iyi geçirmek istiyorsa, biraz da eğlenmek istiyorsa, av yapmak istiyorsa ya da dinlenmek istiyorsa Edirne'deki saraya gidip dinlenirlerdi. O da Osmanlı'nın ikinci başkenti gibi kabul edilmiş. O zaman İstanbul'un yönetimi bu. Şimdi saray teşkilatına bakalım. Yani Topkapı Sarayı teşkilatına bakalım. Ne diyor? Yeni Saray adı verilen Topkapı Sarayı padişahın ailesine mahsustur. Padişahın ailesiyle birlikte kaldığı yerdir Topkapı Sarayı. Aynı zamanda Devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Aynı zamanda devlet adamının yetiştiği yerdir. Okuldur yani. Ne diyor? Harem, enderun ve dış hizmetlerle alakalı Birun adı verilen 3 bölümden oluşur. Bunu unutmuyoruz o zaman. Topkapı Sarayı'nın 3 bölümü vardır. Birun, Enderun ve Harem. Birun dediğimiz yer sarayın bahçesi, dış saray. Enderun dediğimiz yer iç saray, harem dediğimiz yer padişahın ailesiyle birlikte kaldığı yer. Şimdi ne diyor? Birun sarayın dış bölümüdür. Doğrudan padişaha bağlı Yeniçeri Ağası, Paşa Kapısı demiştik ya. Ağası bu bölümde bulunur ki aynı zamanda Yeniçerilerin komutanı olan Kapıkulu suvarileri, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sipahlar, sağ garipler, sol garipler, altı bölük halkı diye geçer arkadaşlar. Onlar da burada bulunur. Bunun yanında ne diyor? İşte çaşnigirler, işte içeceklere bakanlar, işte yiyeceklere bakanlar. Hatırlayın bunlar arkadaşlar. Şaraptarlar filan. Müteferrikalar, ciks giyinenler, padişah bir yere gittiği zaman onun etrafında duranlar, onunla birlikte yürüyenler burada bulunur. Bunun dışında diyor ne diyor? Birun Babüsade kapısıyla Enderun'a açılır. Arkadaşlar Bab-ı Hümayun kapısıyla saraya girersin. Babüsade kapısıyla Birun'dan Enderun'a girersin. Güzel. Yani aslında Birun sarayın hizmetinin görüldüğü alan. Sarayda kimler çalışıyorsa, saraya kimler hizmet ediyorsa onlar Birun'da bulunur arkadaşlar. Enderun'a gelince Enderun iç saray demektir. Ne diyor burada? Sarayın iç bölümüdür. Paşa'nın güvenilir hizmetkarları burada bulunur. Paşa'nın güvenilir hizmetkarları. İşte arkadaşlar seferli koğuşu, ondan sonra kiler koğuşu, has odabaşısı, büyük odalar, küçük odalar. Böyle paşanın yanında bulunanlar, onun elbisesini giyinenler, ayak giydirenler, ayakkabısının temizliğine bakanlar, abdest alacağı zaman suyunu dökenler, bir yere gideceği zaman yanında bulunanlar, sağ kolları yani. Bizzat paşanın hizmetinde olanlar burada bulunur. Ne diyor? Büyük oda demin saydık ya. Küçük oda, seferli, doğancılar, kiler, hazine odası, has oda olmak üzere 7 odadan oluşur. Burada Hırkayı Saadet Dairesi filan da vardır burada arkadaşlar. Orada bulunur. Önemli bir bölümdür Enderun. Ne diyor? Devletin ihtiyaç duyduğu, devletin adamları da bu bölümde yetişir. Bu okula ne diyorduk biz? Hatırlayın. Enderun Mektebi. Enderun Mektebi. Enderun Mektebi'ni 2. Murat kurdu. Edirne Sarayı'nda kuruldu ilk defa. Fatih döneminde de bu Topkapı Sarayı'na taşındı. Bir de harem var. Harem en iç bölüm, en korunaklı bölüm. Ne diyor? Hükümdarın ve ailesinin bulunduğu bölümdür. Yani paşanın ailesiyle birlikte yaşadığı yerdir. Bu arada sarayda paşa ailesi ve onların hizmetçileri dışında kimse yaşamaz. Saray kadınları burada eğitim öğretim görür ki şey de buradadır. Şehzadenin eğitim gördüğü Şehzadegan da buradadır arkadaşlar. Harem ağası haremin yöneticisiydi diyor. O zaman Birun nedir? Kimler bulunur? Enderun nedir? Kimler bulunur? Harem nedir? Kimler bulunur? Bunları öğrenmiş olduk. Önemliydi bu bilgi. Bunu unutmayın. Sarayın 3 bölümünü unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik kul sistemine. Osmanlı'da kulluk sistemi var. Yani böyle devşirmeler kuldur. Selçuk'taki gulama benzer. Bir bakalım, okuyalım ne diyor. Osmanlı kul sistemini Selçukluların gulam sisteminden almakla birlikte kendi gayrimüslim halkının çocuklar için devşirme usulünü getirmeleri bakımından daha önceki sisteme bir yenilik getirmişlerdir. Ne vardı daha önceki sistemde? Gulam vardı. Kölelerden oluşuyordu. Osmanlı bunu pençik olarak uyguladı. Sonra devşirmeyi getirdi Ankara Savaşı'ndan sonra, hatırlayın. Devşirmeyle de Balkanlardaki küçük yaştaki çocukları seçip alıyordu. Bu devşirmeydi. Kul sistemi önceki dönemlerde gulam sistemini uygulayan devletler gibi Osmanlılar'da da bağlı seçkin devlet adamı, hassa askeri, bizzat paşanın askeri yetiştirmelerin en önemli aracı olmuştur. Merkeziyetçi imparatorluk projesini hayata geçiren 2. Mehmet. Ki Osmanlı'da merkezi otoriteyi en çok güçlendiren paşa Fatih Sultan Mehmet'tir. Yani diğer bir ifadeyle 2. Mehmet'tir. 2. Mehmet devrinde üst düzey askeri, idari makamlar büyük ölçüde kullara verildi. Kime verildi yani? Devşirmelere verildi. Devşirme kul. Tamam mı arkadaşlar? Peki üst düzey makamlar kullara verildiyse bunun amacı ne olabilir? Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Çandarlı Halil'i hatırlayın, Fatih'i devirmek istedi. Çünkü sülalesi güçlüydü. O zaman padişah Türkleri, sülalesi güçlü olanları yönetimden uzaklaştırıp kulları, devşirmeleri devletin önemli kademelerini getiriyorsa bu merkezi otoriteyi artırmak için de denge unsurudur bunlar. Artık vezirlik kullara has bir makam sayılmaya başlandı. Güzel. Devlet adamları görevlerindeki hata ve kusurlarından dolayı idam edilirdi. Yani bu kullar tek bir sözle, paşanın tek bir sözle idam edilebiliyordu. Onun kulu çünkü. O zaman kulluk dediğimiz şey devletin merkezi otoritesini artıran devlet adamlarının devşirmelerden seçilmesi. Ne oluyordu? İdam ettirilirdi. Buna siyaseten katıl, yani siyasi bir suç işlediğinde idam fermanı verilirdi. Siyaseten katıl. İdam edilenlerin veya belirli kusurlar yüzünden başka şekilde cezalandırılanların mallarını da devlet el koyardı. Buna da müsaadere denilirdi. O zaman kul sistemi müsaadere otoriteyi artırır. Kul statüsünün doğası gereği hem siyaseten katıldan hem de müsaadereden en çok etkilenen kul kökenli devlet memurları oldu, devlet adamları oldu diyor. O zaman kul sistemini unutmayacağız, önemlidir. Şimdi bu sorulara da cevap verelim. Şimdiye kadar gördüğümüz yer. Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin güçlü olduğunu kanıtlayan olaylar hangileri? Hepsi. Bunların hepsi. Kut anlayışı merkezi otoriteyi güçlendirir. Neden? Çünkü egemenliğin tanrısal olmasıdır, ilahi olmasıdır. O zaman hükümdara itaat Allah'ın emridir. O da merkezi otoriteyi güçlendirir. Ancak Kut anlayışının, kutun kan yoluyla hanedan sülalesine geçmesi, cümlenin böyle kurulması gerekir. Taht kavgaları neden olur? Paşa'nın yasama, yürütme ve yargı, yani tüm yetkilerin padişahta toplanması merkez otoriteyi artırır. Müsaadere, devlet adamının malına el koyuyor. O zaman aristokrat, güçlü, soylu ailelerin ortaya çıkmasını engelliyor. Bir de hazineyi güçlendiriyor. Kardeş katli, ben hükümdar oldum, kardeşlerimin de hükümdar olma hakkı var. Onları katledersem otoritem güçlenir. Yani egemenliğime ortaklar ortadan kaldırırım. Kul sistemi demin gördük, otoriteyi güçlendirir. Devşirmelerin önemli görevlere getirilmesi, yani kul sistemi otoriteyi güçlendirir. Divan başkanlığı 1476 Fatih'e kadar padişahtı. Fatih divan başkanlığı sadrazama bıraktı. Böylelikle artık son söz padişahın olmaya başladı. Otoriteyi güçlendirir. Lala ve şehzadelerin yetkilerinin sınırlı olması. Şehzade bir yere atanan hükümdar çocuğuydu, hatırlayın. Çelebi Sultan denilirdi. Bunun para bastırma, ordu bulundurma, bilmem hutbe okutma hakkı yoksa bu merkez otoriteyi güçlendirir, sınırlı. Toprak devletin malıysa o zaman toprak ağaları. Toprak ağaları diğer bir ifadeyle feodal beyler ortaya çıkmaz. Bu da merkez otoriteyi güçlendirir. Aslında bunların birçoğunu yapan Fatih Sultan Mehmet'tir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'da kaldık. Onu ayrı bir başlık olarak göreceğiz.